Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Ark Survival Evolved oynamaya devam ediyoruz. Üçüncü bölüm bu tabii ki de, evet. Evet, en son ne olmuştu, neyle kalmıştık? Hı. Sizler Süpermen'diniz en son, değil mi? Bu da en son Ultra Süpermen'di. Carbonemys var burada.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Aa, dur dur, bekle bekle. Sensin değil mi? Evet. Hı, güzelmiş rengi bayağı. Carbonemys, evet. Bu kez aramıza sen geleceksin. Evet. Doğru.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Yok. Var.
Tamam.
Neyse neyse, tamam. Oyalanmadan seni bir güzel pataklayalım bence. Evet. Aynen, bence de. Etrafta arkadaşını çağırmadım değil mi? Tamam. Hı. Şimdi Süpermenler ve Ultra Süpermenler, size sesleniyorum. Siz pasifte durun. Evet, aynen öyle. Gel bakalım buraya. Carbonemys efendim. Bir dakika. Sapan yapalım. Parça ve havan ev yapalım. Evet, aynen, bence de öyle olsun. Evet, artık bir sapanımız var ama taşımız yok neredeyse. Tamam. Kimse yok etrafta. Hop. Ana gidiyor bu. Tamam, gel gel. Ne ara yani? Bu video bayağı kısa olacak galiba. Tamam. Yok. Ama senin için var. Bir dakika, ne oluyor? Ama kapı kırılmış. Hayır, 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 gelme gelme gelme. Sıkıntı yok. Kaçıyor mu? Kaçıyor değil mi? Evet, kaçıyor kaçıyor, suya doğru gidiyor. Her zaman gibi. Hadi vuramıyorum. Heh, tamam.
O. Ha, tamam. Çok şükür buraya. Ha, bu arada şey, önceki videoyu izleyenler bilir. Hani böyle şey, amber toplamak için taş topladığım kısım vardı ya hani. Ondan sonra o zaman böyle bir tane böyle arka müziği vardı o kısımda, böyle hızlı çekim oluyordu. Aslında orada ilk başta arka müziği yoktu. Ben sonradan koydum onu. O aslında orada ilk başta başka bir müzik vardı. Yani telif yedim, o yüzden ben de o müziği sildim. O yüzden ben de arka müziği koydum yani. Evet. Normalde şu müzik vardı yani, belki bilenler vardır. Böyle nasıl diyeyim? Şöyle bir şey. Böyle değişik bir şey. Ama eskiden bütün YouTuber'lar kullanıyordu ya aslında. Onlar telif yemiyordu yani herhalde. Şimdi ne oluyor? Bilmiyorum. Neyse. Tamam o. Evcilleştiğinde şey 24 seviye olacak, evet. Tamam, evet. Ben de o sırada şu görevi yapayım. Tamam, şimdi arkadaşı kaldırma zamanı bence artık. Şu açlığı 20 bin olsun da ondan sonra. Evet, bitti. Evet. Değil mi? Evet, aynen öyle. Seviye atladım. Evet, Carbonemys yedi. Parasaurus'a yani gerek yok bence. Sadece yani arada sırada bir yerleri gezmek için vardır da yok ya, onun yerine Raptor alırız. Ya da Triceratops. Tamam, şimdi ne yapacaktım ben? Bu da olur ya. Bir dakika. Daha değil ama şu şeyi yapayım önce. Artık kıyafetlerim var.
Artık çıplak değilim, evet. Ama renge bak, ne güzel. Neyse. Evet. Günlük görev mi? Çok iyi, çok kötü görevler geliyor ama. Balıkçılık mı gir bir bakayım bu neymiş. 3 Q boş ver. Taret dedik. Tamam, oldu oldu, yeter. Verelim, yoksa adam şimdi açlıktan ölecek.
Aynen aynen. Aynen.
Yani açlığı sıfıra düşerse sıkıntı olur. Şöyle bir meşaleyle bakalım. Evet. İnceleyelim şöyle. Bakalım. Tırnağa bak. Ne güzel. Bir şey ben buna ne ismini koyacağımı buldum bu arada. Abi bunun her yeri mor. O yüzden bunun ismini ne koyacağımı çok iyi buldum. Evet. Doğru. Buldum buldum. Evet. Doğru. Ne oluyor hocam? Evet, tamam. Evet. Uyandı ama biraz garip. Şimdi senin ismini ne koyacağımı çok iyi biliyorum. <laughs> Turtle Afton. Ne kadar güzel bir isim. Aslında ilk başta William Afton koy... Ya yok. İlk başta... Bir dakika. İlk başta Purple Guy koymayı düşünüyordum. Ondan sonra aklıma şey geldi bir anda. Purple bir şey geldi. Purple Turtle geldi. Ondan sonra da Turtle Guy geldi. Şimdi de Turtle Afton. Evet, daha mantıklı bence o.
Tamam evet. Gel bakalım buraya. Mor adam. İşte 24 seviye olacaksın diye. Üstü kırmızı bu arada. Tamam. Önceki bölümlere göre daha hızlı bitti. Fark ettiyseniz. Şöyle. Tamam. Merhaba Dodo kuşu. Senin bir dakika. Aa, yumurta yapmışsın. Dur bir dakika, bir dakika dur. Bu kadar hızlı bitiremem. Bir tane daha yapmış. Başka yok değil mi? Yok. Bu kadar hızlı bitiremem ben bunu. Bir dakika. Son kez bir şey daha yapacağım. Bak sana sürpriz alacağım, tamam mı bekle. Dido yumurtası tamam. Bir dakika, Dido yumurtası mı? Etrafta Dido var demek ki. Garip. Hı. Bizimki kadın da evet. Senin her yerin yeşil. Sadece bir ayağın ve kafan siyah. Sen erkek olmayı tamamıyla hak ediyorsun bence. İşte bu yüzden sana çok güzel bir teklifim var. Aramıza gelmek ister misin?
Tabii ki. Neden olmasın?
Tamam o zaman. Evet, bunu yapmam gerekiyordu. O 4 tane dodo yumurtası. Şekle bak ya. Çok güzel. Kertenkelesin sen çünkü. Ama eski çağlardan kalma bir kertenkele. Aslında eski çağdayız zaten de. Sen eski çağ kertenkelesisin. Sen eski çağ kertenkelesisin. Evet doğru. O yüzden seni alacağım. Evet. <clears throat> Al hadi. Aa, çok çok yavaş yiyorsun. Aa, düdüğünü duydum diyor. Bakalım nerede? Şey. Ha, merhabalar. Evet. Bir dahakinde onu demekten vazgeçtim çünkü bir dahakinde aramıza sen gelemeyeceksin çünkü kendini boğuyorsun şu anda. Evet doğru. İşte bu yüzden bir dahaki bölümde aramıza sen geleceksin ve rengin acayip iyi. Yanların kırmızı, üst tarafın böyle yemyeşil. Turkuaz üstü. Yani yeşillik var. En çok yeşil var ama sonuç olarak turkuaz hocam yani. Biraz turkuaz, çok değil. Gel bakalım hadi dodo kuşum.
Evet. Aha arkası dönük. Ama sen 360 derece görebildiğin için. Bak havuç, sana ne aldım. Aa, nerede bu? Heh, burada. Bunun ismi de Maru olsun. Tamam mı? Maru. Maru. Ay Marine. Maru. Başka olur mu? Ya da bir dakika, bir dakika. Evet. Bu Carbonemys'in ismini belki değiştirebilirim, bilmiyorum. Ya da değiştirsem mi acaba bilmiyorum. Tamam. O zaman değiştirmemi isteyenler Carbonemys için bir isim bulsun. Bunlara da bulun bu arada lütfen. Tamam şimdi. Bu kez bayağı kısa sürdü, evet biliyorum. Sen şuraya git. Hadi. Olmuyor. Bayağı uzağa fırladı. Siz bayağı uyumlusunuz çünkü seviyeniz bayağı benziyor ve ikiniz de bir dakika. Senin her yerin yeşil, kafan böyle siyah, yani koyu yeşil, bayağı bir koyu yeşil, hem de siyah gibi görünüyor bayağı. Kuyruğunda açık yeşil. Ve bunun da kafası bayağı bir koyu turuncu, turuncu mu o da belli değil ama. Evet öyle. Kendisi de turuncu, üst tarafı yeşil, ay pembe. Kuyruğu normal pembe. Bunun üst tarafı açık yeşil değil mi? Evet. Hı. Aslında bu olay bütün dodolarda var ama kafalarının rengi şey. İşte o benim dikkatimi çekti. Neyse neyse. Hiç oyalanmayalım. Şöyle. Şöyle tamam. Yiyelim hocam. Tamam. Evet. Bu bölüm de buraya kadar da evet. Evet bayağı iyiydi ama çok kısaydı. Yani biliyorum. Evet, tamam, beğendiyseniz like atabilirsiniz ama zorunda değilsiniz yani. Yani zorunda değilsiniz. Sadece söylüyorum yani. Sadece belki unutanlar vardır diye mesela. Çünkü bazen yorumlarda böyle videoyu çok sevdim falan diyor bazı kişiler de. Yani bir bakıyorum videoda hiç beğeni yok yani. Neyse ama sadece şey yani söylüyorum, zorunda değilsiniz. Evet. Bay bay.